Hadi bakalım kim kazanacak acaba? Hadi hadi sen var ya. <laughs> Aa, Bilal çıktı. <laughs>
Hadi kalk gel.
Hadi bir tane sandalye kaldır.
Yok ya, genel sandalyeyi kaldırın.
Bir şey olmaz hadi.
Video durmuş.
Gel arkana git.
Yok.
Ben de gel.
Güvercin uçuverdi, kanadını açıverdi.
Abla kendi
Yar yandım aman
Jiyan ne uyanıktır.
Yani.
ayrılamam. El kızı değil mi?
<laughs>
Hocaya göndersen sana hoca.
Hadi. <laughs> Jiyan kazandı. Hadi alkışlayın.
Ödülüm.
Hadi. Şimdi Jiyan'ın ödülünü vermek için Bilal'i çağırıyoruz. Buyurun Bilal Bey. Tebrik ederiz Jiyan. <laughs>
Abla sen.